Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığındaki devlet erkanı 30 Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla Anıtkabir'i ziyaret etti. Erdoğan, Anıtkabir özel defterine yazdığı mesajda Doğu Akdeniz vurgusu yaparken, Türkiye bilhassa Doğu Akdeniz'de tehdit, yıldırma ve şantaj diline boyun eğmeyecek, uluslararası hukuktan ve ikili anlaşmalardan kaynaklanan hakları savunmayı sürdürecek dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Anıtkabir özel defterine şu ifadeleri yazdı. Büyük Zafer'in 98. yıl dönümünde zat-ı âlinizi ve rahmetli şehitlerimizi yad ediyoruz. Bize emanet ettiğiniz Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesi üzerine çıkarmak için çalışıyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlayacağımız 2023'e ekonomik, askeri, siyasi ve diplomatik bakımdan daha güçlü, daha bağımsız, daha müreffeh bir ülke olarak girmekte kararlıyız. Farklı sahalarda elde ettiğimiz kritik başarılar ülkemizin hak ve menfaatlerini koruma konusundaki irademizin en net göstergesidir. Suriye'den Libya'ya, Karadeniz'den Akdeniz'e, enerjiden terörle mücadeleye kadar elde ettiğimiz kritik başarılar halkımızın menfaatlerini korumak için gösterdiğimiz çabalardandır. Türkiye bilhassa Doğu Akdeniz'de tehdit, yıldırma ve şantaj diline boyun eğmeyecek, uluslararası hukuktan ve ikili anlaşmalardan kaynaklanan hakları savunmayı sürdürecek.